Allah senin belanı versin Neco. Tuvaletimi yapıyordum. Ayıp ya.
La ben nereden bileyim burada sıçtığını, bilerek mi yaptım ağabey? Hepiniz elit oldunuz başımıza, gelmiş klozette sıçıyor, gidip kuma sıçsana aminim.
Neco sinir etme beni. Zaten götümü mötümü her şeyimi gördün. Namus mamus kalmadı anasını satayım.
Ya sabır yallah, kıllı götüne çok meraklıydım ben zaten. Keşke üstüme sıçıp nefesimi kesseydin de bunları görmeseydim aminim.
Lan o değil de senin orada ne işin vardı?
Ya sıçarken canım sıkıldı, YouTube'dan gülmeme challenge açmıştım, onu izliyordum. Birdenbire telefon elimden kaydı, logar deliğine girdi aminim. Gireyim onu alayım dedim, bir çıktım ki ne taho mıracan malafatı açmış üstüme bir şarjör boşaltıyor.
<laughs> Kusura bakma abi ya, ben bugün kuru fasulye yemiştim ondan. Neco şaka maka bir tarafa bütün mahremimi gördün. Arvadım olmak zorundasın biliyorsun değil mi?
La saçmalama, yürü git şuradan Allah'ın sapığı.
Senden çocuğum olsun istiyorum Neco.
Tamam lan, illa tövbemi bozduracağım bana. Hadi bakalım kim kimden çocuk çıkartacak.